İlk teknik otomobil bin sekiz yüz seksen beş yılında Alman mucit Carl Benz tarafından icat edildiğinden beri otomobil dünyası endüstriyi yeni zirvelere taşıyan koleksiyoncular ve eksantrik mühendisler için bir hazine haline geldi. En zengin ve en abartılı koleksiyonculardan en usta mekaniklere kadar işte dünyanın en nadir ve en pahalı on arabası. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. on numara Nemo'nun Ruhu. Kurgusal bir hikaye olsa da usta kaptan Nemo'nun efsanevi arabasının hikayesinin bir kısmı gerçek olabilir. Fransız bilim kurgu yazarının Denizler Altında yirmi bin Fersah romanındaki Kaptan Nemo dünyanın dört bir yanından mucitlerin hayal gücüne hitap ediyordu. Etkisi o kadar büyüktü ki iki bin üçte sinemaya uyarlanan Muhteşem Kahramanlar isimli çizgi romanda da bu karakter yer aldı. Filmdeki Nemo'nun Ruhu isimli arabası bu müthiş görünümlü arabaydı. üç metre uzunluğundaki üstü açılabilen arabanın tasarımı ve mühendisliğini Ken Freeman üstlendi. Arabanın güzelliği izleyenleri büyülemeyi başardı. Film çekimleri tamamlandıktan sonra bu nadide araba bir açık arttırmada kırk beş bin dolara satıldı. Şanslı alıcı şu anda Londra sokaklarında muhtemelen dünyanın en havalı arabasıyla hava atıyor. Listedeki diğer arabalarla karşılaştırınca oldukça iddialı bir söylem oldu. dokuz numara Rolls-Royce on beş H P. Dünyanın en havalı arabalarından bahsetmişken sıradaki araba aralarında piyasada satılan tek model olabilir. Rolls-Royce ismi araba koleksiyoncuları için abartı ve ölçüsüzlükle eşdeğer. Ama ilk tasarlanan modeli buydu. Rolls-Royce on beş H P ilk defa Paris'te bin dokuz yüz dörtte halka sunuldu. üç farklı Rolls-Royce modeliyle on H P, yirmi H P ve otuz H P birlikte sunulmuş olsa da maalesef yalnızca altı tanesi gün yüzü görebildi. Bu altı arabanın arasından birinin hala var olduğu söyleniyor. Böyle nadir bir parçaya değer biçmek ne kadar zor olsa da hala var olan Rolls-Royce on beş H P modelinin değerinin yaklaşık otuz beş milyon dolar olduğu tahmin ediliyor. Maksimum hızı saatte altmış üç kilometre olan bir araç için bu kadar para vermek pek akıl kârı olmaz. sekiz numara Gibbs Aquada. Nadir arabaların çok azı hem karada hem de suda gidebilme yeteneğine sahiptir. Ancak bu mühendislik harikası bunun için yaratılmış. Sizleri muhteşem Gibbs Aquada amfibi arabasıyla tanıştırayım. Kendisi dünyanın ilk karada ve suda gidebilen yüksek hızlı arabası. İnanılmaz ama Aquada karada saatte yüz altmış kilometre, suda ise elli kilometre hıza ulaşabiliyor. Aksiyon severlere hem kara hem de su dünyasının kapılarını açıyor. iki bin üç senesinde tasarlanan Aquada iki bin dörtte kısa bir süre için limitli sayıda üretildi.
Maalesef araba istedikleri popülerliğe erişemedi ve bu sebeple ilk çıkışından kısa bir süre sonra araba unutuldu. Ancak iki bin on altıda Gibbs yirmi satılmayan aracı bir açık arttırmada nadir ve koleksiyoncu araçları olarak her birini iki yüz elli bin dolardan sattı. Çılgınca değil mi? yedi numara Bugatti elli yedi S C Atlantic. Konu tüm zamanların en pahalı arabası olmazsa bu araba net bir şekilde birinci olur. Hatta Bugatti elli yedi S C Atlantic dünyanın en nadir koleksiyoncu arabası bile denilebilir. Yalnızca dört tanesi üretilen modelden yalnızca ikisi günümüzde varlığını sürdürüyor. Bunlardan bin dokuz yüz otuz sekiz model olanı efsanevi moda adamı Ralph Lauren, bin dokuz yüz otuz altı model olan diğerinin ise iki bin onda gizli bir alıcıya tamı tamına kırk milyon dolara satıldığı söyleniyor. Daha da şaşırtıcısı üçüncü bir model daha olduğu dedikoduları. Bu arabanın bir koleksiyoncu tarafından gizlendiği söyleniyor. Ancak bazıları bu dedikodunun yalan olduğunu iddia ediyor. Bu araba inanılmaz derece nadir olmasının yanı sıra aynı zamanda çok güzel. Klasik hafif alüminyum gövdesi eşsiz, hem göze hitap ediyor hem de saatte yüz yirmi mil hıza çıkabiliyor. bin dokuz yüz otuz altıda üretilen bir araba için bu muhteşem bir şey. altı numara bin dokuz yüz yirmi bir Hélica de Lea. bin dokuz yüz yirmi birde halka sunuluşunun ardından Fransız gazeteler bu nadir ve tuhaf görünümlü aracı kanatsız uçak olarak tanımladı. Efsanevi ve egzantrik Fransız otomobil üreticisi Marcel Leyat tarafından tasarlanan bin dokuz yüz yirmi bir Hélica de Lea dünyanın en özgün ve tuhaf arabalarından biri olarak biliniyor. Kendi türünün piyasaya sürülen tek modeli olan bin dokuz yüz yirmi bir Hélica de Lea normal bir motor yerine kocaman bir uçak pervanesiyle çalışıyor. Normalde pervaneler uçaklarda ve gemilerde kullanılır ama bu Marcel Leyat'ın araba denemesine engel oluşturmamış. Zamanında Leyat'ın en devrimci tasarımı olarak konuşulsa da bu modelden yalnızca otuz tane üretildi. Günümüzde otuzu da özel bir koleksiyona aitler ve dünyanın bir yerinde birisinin deposu bu eşsiz şaheserlerle dolu. Onları ağzının tadını bilen biri almış olmalı. beş numara Tucker kırk sekiz. Bu araba hem nadir bir parça hem de koleksiyoncular arasında en çok konuşulan arabalardan biri. Bunun ardında yatan sebepler pek de masum değil. Tucker Torpedo olarak bilinen Tucker kırk sekiz ismini üretildiği seneden ve lanetli otomobil üreticisi Preston Tucker'dan alıyor. Endüstride dilden dile anlatılan ibretlik bir hikayenin kahramanı olan Preston Tucker, Chicago'daki işletmesinde bu arabalardan elli bir tane üretmeyi başarıyor. Bundan kısa bir süre önce üç Mart bin dokuz yüz kırk dokuzda şirketi finansal sebeplerden dolayı kapanmış. Şirketinin bu çöküşünün sebebi adının bir hisse senedi sahtekarlığı skandalına karışmış olması.
Bu skandal yöneticilerin dikkatini çekiyor ve medyada bununla ilgili negatif birçok haber yayınlanıyor. Preston Tucker bu işin sonucunda mahkemede beraat etse de şirketi finansal olarak toparlanamadı. Bu da Tucker Torpedo'nun çöküşüne sebep oldu. Ancak üretmeyi başardığı elli bir arabayı da inanılmaz derecede nadir makineler haline getirdi. Normalde Tucker kırk sekiz yalnızca bin dolardan satılırken günümüzde Tucker Torpedo'nun yaklaşık değeri bir nokta iki milyon dolar. Tucker Torpedo bir nevi otomobil endüstrisinin egzantrik yanlarını temsil ettiği için koleksiyoncular tarafından sevilen bir araç. dört numara Aston Martin Bulldog. Efsanevi fabrikatör Aston Martin şık, güvenilir ve cezbedici tasarımlarıyla bütünleşmiş bir isim. Geleceğe Dönüş filmindeki DeLorean aracına çok benzeyen martı kanadı kapılarıyla Aston Martin Bulldog'un ardındaki gerçek çok daha az büyüleyici. Yine de sıra dışı geçmişi onu en egzantrik arabalardan biri yapıyor. İlk başta alınan karara göre Aston Martin'in bu araçlardan limitli sayıda üretilecekmiş. Yaklaşık yirmi beş tanesi piyasaya sürülüp ne kadar satıldığına bakılacakmış. Ancak aslında yalnızca bir tane Bulldog üretildi. İngiltere'de üretilmiş olmasına ve İngiliz yollarında sürülecek şekilde niyet edilmesine karşın Bulldog'un direksiyonu sol tarafta. Bu tahmin edebileceğiniz gibi İngiltere'de çok tuhaf bir durum. Aston Martin rağbet görmeyen tek Bulldog'u bin dokuz yüz seksende dokuz yüz otuz dolara sattı. iki bin on birde yeniden satışa çıkarılan araba türünün tek örneği olarak bir nokta üç milyon dolara satıldı. üç numara Bugatti Royale. Listede mühendislik harikası olup zengin ve soylular için tasarlanmış arabaları önceden de incelemiş olsak da bu araç özellikle türünün en etkileyici örneklerinden biri. bin dokuz yüz otuz birde bu gotik S canavarlardan sipariş üzerine yalnızca altı tane üretildi. Tasarlandıkları dönemde ünlü otomobil şirketinin sahibi Ettore Bugatti arabaları otuz bin dolara soylulara satmayı planlıyordu. Yani şimdinin parasıyla yarım milyon dolardan fazla demek bu. Ancak maalesef ki Bugatti modern tarihin en yıkıcı olaylarından birinin planlarını mahvettiğinden habersizdi. bin dokuz yüz yirmi dokuzda büyük buhran başladı ve arabaların üretimini takip eden iki yıl içerisinde işler daha da kötüye gitti. Büyük buhranın pik yaptığı dönemde dönemin en pahalı arabalarından birini satın alacak para kimsede yoktu. Aradan uzun yıllar geçtikten sonra koleksiyoncular bu muhteşem arabaları koleksiyonlarına eklemeyi ihmal etmedi. bin dokuz yüz seksen yedide yedi bilinen Bugatti Royale'dan biri dokuz nokta yedi milyon dolara satıldı. Nereden nereye?
iki numara Ford G T kırk Gulf. Bu listedeki araçların büyük bir kısmı Avrupa'da tasarlanıp üretilmiş olsa da bu inanılmaz hızlı aracın doğum yeri Amerika'nın en bilinen araba üreticisi Ford Motor. Bugatti ve Rolls-Royce gibi arabalara biçilen akıl almaz fiyatlarının yanında Ford G T kırk Gulf kendi kategorisinde Amerika'nın açık arttırmada satılan en pahalı arabası olarak yerini aldı. Arabanın değeri on bir milyon dolar. Ancak Ford G T kırk Gulf'un özellikleri bunlarla sınırlı değil. Bu fahiş fiyatının arkasında muhteşem bir tarih yatıyor. Açık arttırmada satılan aracın sahibi Hollywood yıldızı, hız kralı Steve McQueen'den başkası değildi. bin dokuz yüz altmış sekizde bu arada McQueen'e aitti ve araç birçok meşhur Hollywood filmlerinde yerini aldı. McQueen kameraların monte edilmesi için tavanında bir delik açılmasına bile izin vermiş. Normalde bu bir arabanın değerini aşağıya çekerdi ama burada tam tersine arabanın McQueen'e ait olması onu tarihin en nadir araçlarından biri haline getirdi. Alıcıların gözünden bakınca değerini son kuruşuna kadar hak ediyor. bir numara Jaguar D-Type. Ford G T kırk Gulf etkileyici bir hız aracı olsa da tarihe baktığımızda bu alanda en etkili üretimler İngilizler tarafından yapılmıştır. Jaguar ismi kaliteyle özdeşleşmiştir ve herkes Jaguar'ın spor arabaların en iyisi olduğunu bilir. Bu arabalardan biri de Jaguar bin dokuz yüz elli beş D-Type. Tarihte en çok aranan araçlardan ve dünyanın en pahalı spor arabalarından biridir. bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz elli yedi yılları arasında üretilen araç Écurie Écosse bin dokuz yüz elli altıda yirmi dört saatlik Le Mans yarışını kazandıran araç olarak tarihteki yerini almıştır. O zamandan beri en çok gıpta edilen araçlardan biri olarak koleksiyoncudan koleksiyoncuya geçmiştir. iki bin on altıda yirmi bir nokta yedi milyon dolara bir açık arttırmada satılmıştır. Bu da onu dünyanın en pahalı nadir spor arabalarından biri yapıyor. Evet, hep birlikte dünyanın en nadir ve pahalı arabalarını inceledik. En çok hangisini beğendiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda bırakın ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.